Hayat günlük güneşlik geçmez ki. Herkesin bir imtihanı var. İnna Allaha yuhibbul mer'a ibtelahum. Cenab-ı Allah bir kişiyi sevdiği zaman onun mutlaka bir musibete müptela kılar. Yani hastalık olabilir, dert olabilir, cezaevi olabilir, başka başka şeyler olabilir. Ama mutlaka bir musibete müptela kılar Allahu Teala seviyorsa. Ve hadis-i kutsi'de diyor ki ben o kulumun yakarışlarını, yalvarmalarını duymak istiyorum. Sevdiğim kulun iniltilerini duymak için ona mutlaka bir musibet veririm diyor. Anlatmak mutlaka bedel ödeyen bir şey. Bir gün bir köyde kurt sürüye saldırmak için yaklaşmış. O esnada horoz kurdu görünce ötmeye başlamış. Gece yarısı. Öyle ötüyor ki köpeği uyandırıyor. Köpek havlamaya başlıyor. Sonrasında köpeğin sesine çoban uyanıyor. Kurdu görünce köylülere sesleniyor. Uykusu ağır olmayan köylüler de çobanın bağırmasına uyanıyorlar. Hep birlikte kurdu kovalayıp koyunları kurtarıyorlar. Koyunları kurtarıyorlar ama köylüler sonra kalkıyor. Çoban koyunlarımızı kurtardı diyerek bu işin başlangıcında herkesi uyandırmaya çalışan horozu kesiyorlar, çobana ziyafet veriyorlar. Normalde hepsini kim uyandırdı? Horoz. Horozu kesiyorlar, çobana ziyafet çekiyorlar, ikram ediyorlar. Zavallı horoz kurdu gördüğünde susmaya devam etseydi yaşamaya devam edecekti. Başına bir şey gelmeyecekti. O yüzden mükafat alması gerekirken boğazına bıçağı yedi. Kurban edilenler hep uyandırmaya çalışanlardır. Bu yola kurbanlar lazım. Ber'a bin Malik gibi radıyallahu anh, Mus'ab bin Ümeyr gibi, Zübeyir bin Avvam gibi radıyallahu teala anhum, Allah hepsinden razı olsun. Hakikaten kendilerini bu yolda kurban etmişler. Yani bu işin karşılığı ucuz olmadığı için mükafatı da ucuz değil, basit değil, küçük değil ama sıkıntısı, zorluğu var. Şah-ı Nakşibend Hazretleri de diyor ki bizim yolumuz dikenlidir, ayağını seven gelmesin. Peygamber Aleyhisselam diyor ki müminin bu iki bayram dışındaki beş bayramı şunlar. Bir, günah işlemeden geçirdiği her gün mümine bayramdır. İki, şeytanın imanını çalmasından kurtularak, şehadet getirerek bu dünyadan, yani imanla bu dünyadan göçtüğün gün senin için bayramdır. Üç, Sırat köprüsünü kolayca geçtiğin gün senin için bayramdır. Dört, Allahu Teala'nın rahmetine nail olarak ve o rahmete nail olacak salih amellerle dünyada süslenerek cennete girdiğin gün senin için bayramdır. Beş, zebanilerin elinden kurtularak cehennemden kurtulup Allah'ın cemalini gördüğün gün senin için bayramdır. İşte bu beş bayram hakiki bayramlardır. Allahu Teala cümlemize bu bayramlara ulaşmayı nasip ve müyesser eylesin. Kurbanlıklarla alakalı Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bayram günü şöyle bir hutbe veriyor. Kısa bir hutbe. Bera radıyallahu anh'tan rivayetle diyor ki Hatabena Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bayram gününde şöyle bir hutbe irad etti. İnne evvelu ma nebde'u bihi fi yevmina hâzâ en nusalliye. Şu bayram günümüze başlarken ilk yapacağımız şey önce namazlarımızı kılacağız. Ayet-i kerime de öyle söylüyor değil mi? Fasalli li rabbike venhar. Önce namazı söylüyor Allahu Teala. Rabbin için namaz kıl. Hangi namaz? Burada kastedilen bayram namazı. Rabbin için namaz kıl. Sonra kurban kes. Efendimiz de onu söylüyor. İlk yapacağımız şey önce bayram namazlarımızı kılacağız. ثُمَّ نَرْجِعَ فَنَنْحَرْ. Sonra evlerimize döneceğiz ve kurbanlarımızı keseceğiz. Bitti. Bu kadar. Yani kurbanı kestikten sonra bir daha namaz kılacağız. Böyle bir şey yok. Bu namazı kılmazsan kurbanın olmuyor. Böyle bir şey yok. Yani bazı insanlar hakikaten şu şey bizim cemaatimize mahsus olsun diyerek bir şeyler uyduruyorlar ki tamamen dinde bid'at, başka bir şey değil. Kurbanın kesildiği anda namazı kılmazsan kurbanın olmuyor. Ulan arkadaş nasıl uydurabiliyorsunuz ya? Çok başarılılar. Acayip uyduruyorlar. Hadis-i şerif gayet net. Bitti. Bak sonrasında bir daha kurban kesildi, bir daha namaz kılacağız. Yok. Şükür kastıyla namaz kılabilir miyim? Öyle bir hale getirdiniz ki ona bile kılma diyeceğiz artık. Niye? E çünkü kıl dediğimiz zaman kılabilirsin ama artık bu adet oluyor. Sanki dinin bir parçasıymış gibi oluyor. Ya Rabbi bu sene de nasip ettin kurban kesmeyi, bu fazilete ulaşmayı deyip şükür kastıyla iki rekat kerahat vakti olmaksızın, kerahat vaktinde olmayacak, namaz kılınabilir. Bunda bir beis yok. Ama bu dinin bir parçası değil. Ben bu namazı kılmadığım zaman da kurbanım oluyor. Bu namazın kurbanla bir alakası yok. Kılsan kılmasan kurbanla bir kattığı bir şey yok. Bu kadar. Önce namazlarımızı kılacağız, sonra evimize döneceğiz, kurbanlarımızı keseceğiz. فَمَنْ فَعَلَ ذَٰلِكَ فَقَدْ أَصَابَ سُنَّتَنَا. Kim bunları yaparsa bizim iki sünnetimize isabet etmiş demektir. Yani iki sünnetimizi ihya etmiş demektir.